Ee, Ay Yıldız T S K maçının ardından Ay Yıldız ekibi yanımızda, güzel maç oldu. beş sıfır galip geldiler. Ee, ilk buldukları gol her ne kadar şans gibi gözükse de sonradan buldukları şık gollerle kendilerini gösterdiler. Ee, evet İzzet, senden başlayalım. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Şimdi bugün gençlere şans verdik. Gençler elinden geleni yaptılar. Maçı aldılar. Biz hiçbir şey yapmadık bugün. Özellikle de ben hiçbir şey yapmadım. Ee, tebrik ediyorum onları. Bundan sonra kadromuz değişmeyecek. Artık oturttuk. Ee, yani maç içinde tabii değişiklik olacak. Herkes forma bulacak. Ben bu konuda arkadaşlara söyledim. Yine burada sizin yanınızda da söyleyeyim. Kimse kimseye kırılma olmasın. Yani bütün arkadaşlar bilsin abi. Biz bir şekilde ilerleyeceğiz. Ben oynayacağım, o oturacak, o oturacak. Ben oturacağım. Bir şekilde gidecek. Bugün de iyi bir maç çıkardık. Ee, ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Başarılarımızın devamını diliyorum. Sana da teşekkür ediyorum. Bir de Arif arkadaşıma buradan selam söylüyorum.
Evet biz de...
Ee, o da bulacak tabii ki şans. Hayırlısı diyorum. <laughs>
Bugün iyi bir kadroyla çıktık sahaya. Oynadığımız top çok iyiydi. Taktiksel olarak değişiklikler yaptık. Birkaç genç, genç oyuncular kattık kadromuza. Ee, ben farklı mevkiye geçtim kaleci olarak.
Kumbaraya para koymadım.
Geri kalan bütün arkadaşlarımız gönülden artık takıma bütün katkılarını sağlayacaklar. Daha iyi oynayacağız. Daha güzel günler gelecek. Bu sene daha büyük başarılara imza atmayı düşünüyoruz. Bütün kadroyla birlikte. Hepimiz daha iyi olacağız. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen arkadaşlara, herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çağatay.
Evet biz de teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.